Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tel zımbamızın zımbası bittiğinde nasıl değiştirebiliriz bunu göstereceğim. Şöyle baktığımızda bakın şurayı zımbaladım ama bu kısmı zımbalarken zımbamın bittiğini fark ettim. Bu arada bunları kırtasiyelerden alabilirsiniz arkadaşlar tel zımba için diye. Hemen şöyle gördüğünüz gibi şu üst kapağı açıyorum. Bakın zımbamızın olması gereken yer burasıydı fakat bitmiş. Bir tanesini alıyorum zımbalarımdan. Şu şekilde içe bakacak şekilde bu kısmı, açık kısmı içe bakacak, kapalı kısmı burada kalacak. Zımbamı koydum. Kapağını kapattım. Ve şimdi yeniden deniyoruz. Bakalım zımbamız yerine oturmuş mu? Evet, gördüğünüz gibi zımbamız şu anda hazır. Bunlar da arkadaşlar çok cüzi bir rakamlara satılıyor. Genelde çoklu paket olarak alıyoruz biz. Tekrar göstereyim, anlamayan varsa da arkadaşlar zımbamız bakın bu şekilde hazır. Her zımbalayışımızda bu şekilde oluyor. Şimdi yeniden takalım ki net görünsün. Bu şekilde taktık. Oturduğundan emin olduk ve kapağımızı kapatıyoruz. Şimdi yeniden zımbamızı deniyoruz. Evet arkadaşlar hazır. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.